Stoyka Gestaniç. En son Sultan Murat Han'ın huzuruna çıkmıştın.
Hafızanız çok güçlüymüş Sadrazam Hazretleri.
Hafızam devletim kadar güçlüdür. Şimdi senin yokluğunda köprünün altından çok sular aktı. Sultanımız Mehmet Han teşrifat kaidelerini değiştirdi. Evvel şu rişu bişişi çıkaralım. Anladın mı? Montam Zürüş. Ha. Tüylüyü al. Pusatlarını alın. Şimdi sultanımızın huzurundayken gözlerin daimen yerde olacak. Katiyen hünkârımıza bakmayacaksın bu kenafir gözlerinle. Ne diyeceksen bana diyeceksin. Kafiri içeri alın. Stoyka Gestaniç. Hünkârımız seni dinler. Konuş.
Macaristan Krallığı naibi Majeste Hunyadi Yanoş adına buradayım.
Ne ister Yanoş kafirin?
Hristiyanların aziz kılıcı, babamız Papa'nın evladı, Macarların büyük savaşçısı Hunyadi Yanoş, içinde bulunduğunuz yanlıştan bir an önce dönmenizi emrediyor.
Neymiş o yanlış?
Hristiyanlara karşı giriştiğiniz savaş, eğer bu savaş devam edecek olursa Hristiyanlar size karşı tek bir yumruk olacak. Bunun sonuçları sizler için çok ağır olur. Hunyadi Yanoş buradan çekilmenizi bir barış hamlesi olarak görerek sizlere merhamet edecek. İnattan vazgeç Sultan Mehmet. Kuşatmayı kaldır.
Tecrübesiz bir sultan olduğunu Yanoş da biliyor. Tüm Avrupa'nın malumu. Böyle bir kuşatmayı ne siz ne de paşalarınız kaldıramaz.
Mel'un, bu ne cüret?
Ordularınızı toplayıp Edirne'ye geri dönmeniz her iki taraf için en iyisi.
Ya geri dönmez isek? Vakit ne olur?
Tüm Avrupa'yı, dünyadaki Hristiyanları karşınıza alamazsınız. Öyle olursa ordularımızı toplar, başkentinize gireriz. Kadınlarınız esirimiz, çocuklarınız kölemiz olur.
Nasıl bir densizliktir böyle?
Bir gürz gibi tepenize bineriz.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhadde doğru ey şanlı asker. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhadde doğru ey şanlı asker. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir Allahu Ekber. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
Allah ve kitabı üstüne yemin olsun ki değilsiz yedi düvel üzerime gelse zinhar bu kuşatma kalkmayacak. Evvela Konstantiniye, ardından o çok güvendiğiniz Vatikan.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter.
Türk yurdu olacak.
Ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı safter. Bir elde kalkan, bir elde hançer,
Ali Osman, cihandaki tek devlet, Konstantiniye tek başkent. Ben ise bu gürüz gibi tepenize çöke, çöke.
Ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
Tek Hakan olacağım.